Herkese merhaba arkadaşlar. Atistics Medya Espor kanalının yeni tahmin ve analiz videosuna, bahis programına hepiniz hoş geldiniz. Yarın bültenimiz biraz kısıtlı ama yine biz bildiğimiz takımlardan yola çıkarak yine iki tane sağlam maçımızı bulduk ve bunların analiz ve tahmin videosuyla karşınızda olacağız. Tahminlerimize ve yorumlarımıza devam ediyoruz. Yine Instagram sayfamızdan da bunların bildirimlerini paylaşıyoruz. Gerçekten çok güzel kazançlarımız oldu ve YouTube Türkiye'de espor bahis dalında bir ilkiz ve mükemmel başarılara imza atıyoruz. Yani bizi takip eden kardeşlerimiz, abilerimiz, kardeşlerimiz bizleri biliyor. Yine biz kuponlarımızın tahminlerini ve sonuçlarını Instagram adresimizden paylaşıyoruz. Bizi Instagram üzerinden de takip ederekten hem canlı bahislerimize hem de oynamış olduğumuz kuponların, programların sonuçlarını Instagram üzerinden kısa bir yolla takip edebilirsiniz. İsterseniz hemen tahmin programlarımıza geçelim. Zaten yarın bültenimiz biraz kısıtlı. Sizin için sağlam özel iki tane e, bildiğim türden maçları seçtim ve bunların analizlerini vereceğim. Lütfen videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayın. Instagram adresimiz de Atistics Espor. Buradan da bizleri takip ederek bizlerle beraber iletişime geçebilirsiniz. Ufaktan büyüyoruz, güzel bir aile olduk. Bana güzel geri dönüşleriniz var. Instagram üzerinden olsun. Güzel kazanç resimlerinizi bana atıyorsunuz. Güzel dilekleriniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra da eksiltmeden, yolumuzdan şaşmadan bu şekilde kazanmaya devam ederiz. Çünkü önümüzde gerçekten çok güzel maçlar var. O maçları bekliyorum. O maçların da şimdiden analizlerine başladım. Notlarımı alıyorum. Bunları da teker teker size sunacağım. Dediğim gibi bu maçlar da yaklaşık olarak bir hafta sonra başlayacak ve bunların da detaylı analiz videoları kanalımızda yüklenecek. Instagram'dan bildirimleri gönderilecek. Evet, isterseniz yarının ilk maçı, benim en azından ilk maçım olan Jano ve ENCE Akademi mücadelesiyle başlayalım. Yine Best of three formatında ve online bir mücadele olacak. Bu iki takımı çok yakından mı takip ediyorum dersem yalan olur ama arkadaşlar en azından bildiğimiz düzeyde orta seviyede bir oyuncu. Evet, Tier bir seviyesinde bir kadro değil, takımlar değil, fakat Tier bir seviyesinde oynayan oyuncular olduğu için özellikle Allu'yu zaten hepimiz N I P takımından tanıyoruz. Gerçekten Jano'nun en tecrübeli oyuncularından bir tanesi ve ENCE Akademi'de ise Podi gerçekten çok iyi ve Henu'nun da zaten oyununu biliyoruz. Ee, ENCE'in herhangi bir kadro eksikliğinde as takımına çıkıp performans gösterebilen oyuncu. Şimdi iki takıma baktığımız zaman da kadroları eşit gibi gözüküyor. Evet, belki Jano ekibi biraz daha e, dünya sıralamasında şu an seksen yedinci sırada, biraz daha Allu'nun da beraber olmasıyla beraber biraz da öne çıkabiliyor, çıkabiliyor görünebilir. Fakat e, ben Jano'nun şu an acayip bir şekilde bir performans düşüklüğü olduğunu düşünüyorum. Yani Jano ekibi son zamanlarda neredeyse maç kazanamıyor arkadaşlar. E, takımları şu an dağılma durumunda. İletişimleri hiç iyi değil. Tabii bu videoyu çekmeden önce birkaç tane daha analizine baktım. Maçların izlenmelerine falan baktım. Yani şu an gerçekten kötü diyebilirim takım için. Oturmuş bir takım değil. Yani giden dört versus iki clutch'ları, dört versus bir clutch'ları görseniz Gerçekten siz de benim gibi düşünürdünüz. Evet, bu maç için aslında fazla bir yorum yapmama gerek yok. ENCE Akademi takımında e, son dört maçta galibiyet bir serisi var ve takımları Jano ekibine karşı biraz da oturmuş durumda. Podin'in önderliğinde ben tabii gerekli notlarımı aldım yine. Öncelikle ideal tercihimden başlayayım. Bahis sitelerinde ENCE'in bir map alırın oranı bir otuz. Bakın bu oranları arkadaşlar düşük olarak görmeyin. İki tane bir otuzlu kombine yaptığınız zaman ortama olarak bir altmış, bir yetmiş, bir seksen bu civarlarda oran yakalayabilirsiniz. Bunlar da gerçekten kayda değer oranlar. Bu oranları kaçırmamamız gerekiyor. Tabii her bahisimizin riski var. Fakat zaten bu riskleri mecbur almak zorundayız. Yoksa zaten bu oynadığımız oyunların tadı çıkmaz. Şimdi burada en garanti gördüğüm te- tercih ENCE Akademi'nin bir map alır olacak arkadaşlar. Bunun da dediğim gibi bir otuz oranı var. Videolarımızın hepsini sabah dokuzda yüklüyoruz. Maç da erken vakitlerde olduğu için bir yirmi beşten bir yirmi altıdan aşağı düşmez diye umuyorum. İkili kombine bir sonraki Cloud nine ve FORZE maçında vereceğim tahminle beraber e, böyle bir kupon yapabilirsiniz. Siz de şansını deneyebilirsiniz. Evet. Dediğim gibi ideal gördüğüm tercih ENCE Akademi'nin Jano karşısında bir map alacağı. Bunun da oranı bir nokta otuz oranı var. Ve ikinci tercihim ise riskli olaraktan ENCE Akademi'nin ben yine zorlansa da Jano ekibine karşı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. E, çünkü dediğim gibi Jano ekibi şu an mental olarak dağılmış durumda ve ENCE Akademi'nin formda olduğu bir zamana geldi. Bunun da oranı bir seksen, gayet denenebilecek bir oran. Tabii ki çok fazla yüksek miktarlarda bunları oynamayın. Çünkü iki ekip de çok yakından takip ettiğimiz bir ekip değil. Her an sürprizlere açık bir ekip. Bunun en ideali bir map alır olur ENCE Akademi'nin ama ben yarın ENCE Akademi'nin Jona karşısında belki iki birlik bir skorla iki sıfırda, tabii gönül ister iki sıfır olsun çünkü biz direkt ENCE Akademi'nin kazanını tercih edeceğiz. Bir galibiyet bekliyoruz ENCE Akademi'den ve bir seksen orandan da riskli bir şekilde bunu da deneyebilirsiniz. Bir sonraki Cloud nine FORZE maçının analiziyle beraber bunu kombin yapabilirsiniz. Evet, isterseniz hemen Cloud nine FORZE maçına geçelim. Gerçekten yarının önemli maçlarından. Yani tüm dünyada Cloud nine'ın üzerine kilitlenen bir göz var ve e, klasik bir şekilde zaten herkes Cloud nine'ın burada favori olduğunu söylüyor. Buna bahis şirketleri de dahil. Şu an Cloud nine'ın oranı bahis şirketlerinde ortalama bir kırk beş oranı var. Herkes Cloud nine'dan bir galip bekliyor, galibiyet bekliyor. Tabii bunlara e, şu şekilde bir şey söyleyebilirim ki yarın Cloud nine zorlanacaktır diye düşünüyorum. Evet, bugün Cloud nine O G karşısında çok net bir oyun oynadı. Benim de tahminlerim O G karşısında bir iki birlik Cloud nine galibiyetiydi ama Cloud nine son map'te öyle bir oynadı ki özellikle ikinci yarının ikinci devresinde yedi birlik bir skorla kapattı ve maçı on altı yedi kapatmayı başardı. Evet, Cloud nine şu an çok formda. Cloud nine şu an aşırı formda. Şu an Cloud nine'ın karşısına kim gelirse gelsin Cloud nine kazanır diyebiliriz. Cloud nine şu an gerçekten dünya sıralamasında beşinci sırada ama Cloud nine çok yorgun. Cloud nine gerçekten çok yorgun. Şimdi bizim bu Cloud nine FORZE maçının analizini yapmadan önce FORZE ekibine bir bakmamız lazım. Evet. FORZE ekibi gerçekten şu an üç tane win streak'i var ve zor rakipleri yenerekten geldiler ve net bir oyunla geldi arkadaşlar. Özellikle son oynadıkları maçı mouz Esports gerçekten mouz'a karşı çok net bir oyun oynadı ve ki ben bunu videomda paylaşmamıştım. Acaba mouz'u kazanabilir mi? Bir map alır ekleyebilir miyim? Çünkü öncesinden fazla bir izleme fırsatım olmamıştı FORZE ekibini. En son temsilcimiz Eternal Fire mücadelesinde FORZE ekibini izlemiştim. Şu bildiğiniz gibi XANTARES'in Zord olayında. Fakat ondan sonra FORZE ekibini izleme şansım olmamıştı ama mouz Esports karşısında izleme şansını buldum ve gerçekten çok karmaşık oyun oynuyorlar ve rakip takımın mentalini düşürebilecek bir oyun kapasitesine sahip FORZE ekibi. Yarın Cloud nine karşısında bir sürpriz yaparsa ben şaşırmam. Bakın ben şaşırmam. Şimdi tahminlerimi de bu yöne doğru vereceğim. Çünkü Cloud nine ekibi artık FORZE ekibini analiz edecek bir zaman da bulamadı. Çünkü sürekli ardı ardına maçlar oynuyor. Sürekli her turnuvada Cloud nine var ama FORZE ekibi sineye çekilmiş. Cloud nine'ı izliyor. Ona göre analiz yapıyor ve ben yarın FORZE ekibinin Cloud nine takımından en az bir map alacağını düşünüyorum. Şimdi bunun da oranı ortalama bir elli. Güzel bir oranı var. Bu maçı yani FORZE ekibinin bir map alırını ENCE Akademi'nin bir map alırıyla, alırıyla beraber kombinleyip oynayabilirsiniz. İlk tercihim bu olacak. FORZE ekibinin Cloud nine karşısında bir map alacağı. Ben yarın FORZE ekibine güveniyorum. Bir map alacaklarını en az düşünüyorum. Çünkü gerçekten hazırlanan bir FORZE olduğunu düşünüyorum. Eğer yarın da eğimleri sıcak olursa attığını vuran bir FORZE takımı izlersek Cloud nine'ı çok zorlayacaklarını düşünüyorum. İlk tercihim ideal bir şekilde bu yönde olacak. İkinci tercihim ise bu maçın iki buçuk üst yönünde olacağını. Evet, Cloud nine'ın ben de kazanacağını düşünüyorum. Tecrübe bakımından bakarsak, daha çok istek bakımından bakarsak Cloud nine'ın FORZE karşısında bir adım daha önde olduğunu görebiliriz. En azından takım mentali olarak, olarak. Buna bağlı olarak da zaten FORZE ekibinden bir map beklediğimiz için ben bu maçın iki buçuk üstüne gidebileceği yönünde de bir tahmin söylemek istiyorum size. Bunu da denemek isterseniz e, ENCE Akademi'nin kazanırıyla beraber Cloud nine ve FORZE maçının iki buçuk map üstünü de oynayabilirsiniz. Birinin oranı bir seksen, Cloud nine FORZE maçının da oranı bir seksen yedi. Bu şekilde iki ikili tahmin, yani ikili kombin yapıp oyununuzu, kuponunuzu oynayabilirsiniz. Ve Cloud nine'ın da zaten bir kırk beş oranı var. Zor bir maç olacak Cloud nine için. Ben Cloud nine'ın da yarın FORZE ekibine karşı iki birlik bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Birkaç tahmin verdim Cloud nine ekibi için ama e, ihtimallerim bu yönde. Benim izlediğim oyun tarzındaki ihtimallerim bu yönde. Çünkü yaklaşık bir haftadan fazladır ben e, Astralis olsun, N I P olsun, Cloud nine olsun Bu takımları takip ediyorum ve FORZE maçı için de tahminlerim bu yönde olacak. Sizler benim analizim doğrultusunda kendi tahminlerinizi birleştirerek kuponlarınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar umarım kazançlı bir gün olur. Umarım yine tahminlerimizde yüksek oranlardan tutturmaya başarırız. yüzde doksan beş oranında win ile beraber gidiyoruz. Yani kazanma oranımız gerçekten yüzde doksan beş oranında. Zaten Atistics T V medyasının premium kanalında da şu an bulunmuş bulunmaktayım. Oradan da zaten videoda söylemediğim tercihleri de orada premium tarafından paylaşıyorum. Premium kanalında paylaşıyorum ve orada da abilerimiz sağ olsun Atistics Medya'nın takipçileri, dostlar olsun. Onlar da benim espor tahminlerimi oynuyorlar ve şu son üç gündür özellikle Nisan'ın başından bu zamana kadar şu üç dört günlük dilimde çok güzel kazançlar elde ettiler. Bunların devamı gelecek. Önümüzde güzel turnuvalar var. Sizden benim tek ricam bu videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ve kanalımıza abone olmanız. Çünkü sizlerle beraber biz büyüme peşindeyiz. Sizlerle beraber bu kanalı büyüteceğiz. Hep beraber kazanacağız inşallah. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki analiz ve tahmin videomuzda görüşmek üzere. Bizi Atistics Espor Instagram kanalımızdan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki tahmin ve analiz videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.